İki tarafın da gol bulacağını düşünüyorum. Arsenal'ın da kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Arteta ve öğrencileri buradan da kayıpsız çıkarlarsa, çünkü hala bir puan avantajları var, ama kazanarak çıkarlarsa artık son düzlüğü görmüş olacaklar şampiyonluk öncesi, bunu söyleyebiliriz. Şenol Güneş kendi kadrosunu tamamen artık neredeyse oluşturmuş durumda ve oyun da Şenol Hoca oyunu sinyallerini veriyor. Çok da formda deneyimli hoca. Fenerbahçe maçındaki değişiklikler bunu bize bir kez daha gösterdi. Beşiktaş'ın gollü bir şekilde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin özellikle kupada aldığı moralden sonra, Galatasaray'ın elenmesinden sonra rakibinin çelme yemesini bekleyeceğini biliyoruz. Karşılaşma bence biraz gollü geçecektir. İki tarafın da ataklarını izleyeceğiz ama Fenerbahçe'nin galibiyetiyle noktalanacağını düşünüyorum. 12 puan önde lider Barcelona. Biraz sarsıldı kupa maçında ama bu karşılaşmayla beraber hem moral tazelemek hem de artık son viraj sonrası güneşli günlere doğru ilerlemek isteyecektir. Barcelona'nın bu karşılaşmayı net bir skorla kazanacağını düşünüyorum.